Türkiye Jokey Kulübü yasal bayisi BiTALİH sunar.
Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Pazar günkü İstanbul yarış yorumlarıyla karşınızdayım. dokuz koşulu İstanbul programı bizleri bekliyor. Tamamı ile ilgili yorumlarımı paylaşarak sizlere katkı sağlamaya, beraber de Pazar İstanbul programında güzel kazançlar elde etmeye çalışacağız. İstanbul'la ilgili yapacağımız YouTube yayınımız BiTALİH sponsorluğunu gerçekleştirecektir ve bu yayınımız hem sitemizde hem de YouTube kanalımızda herhangi bir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Sizlerden ricam beğeni ve yorumlarınızla beraber bizlere katkı sağlamanız ki çok güzel yorumları büyük bir keyifle okuyorum. Yani çok da güzel yorumlar geliyor ve o yorumların bende her zaman yeri olacaktır. Hatta en sonki YouTube yayınımızda birinci algında başarılı olmuştuk. Ve çok da güzel de yorumlar vardı ve onlara büyük bir keyifle dönüş yaptım. Sizlerden yine güzel yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar haricinde Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarımız mevcut. Buralarda yaptığımız paylaşımlarla sizlere katkı sağlamak için mücadele veriyoruz. Bunları görmek adına da sosyal medya hesaplarımızı takip edin derim. Bugünkü İstanbul programına değinecek olursak az atlı ama denk grupların bir araya geldiğinden ötürü her türlü sonuç çıkabilecek bir program bizleri bekliyor. Büyük ihtimalle yani istesin beni yanıltmazsa, genelde yanıltmaz. Program favori plase, favori plase gidip bir yerde ya da bir iki yer diyeyim, iki tane de olabilir, sert sürprizler göreceğiz. Ve bu sürprizleri yazmak için kapatmamız gerekecek. O yüzden de ben bir iki ayağı direkt olarak kapatma yoluna gidip diğer ayakları biraz daha kısa geçme kurgusuyla bu kafamdaki e, senaryoyu sahaya, kuponlarımı yansıtmaya çalıştım. Umarım istediğimiz gibi olur. Yorumlara başlıyorum. Birinci koşuya bakacak olursak iki numaralı Deniz Adası İzmir'de kazandığı ilk yarış çok gösterici, çok netti ve bu tip gruplarda sıkıntı yaşamayacağını sinyallerini verdi ki bence bu grupta ilk yarışına göre uygun kalıyor. Eğer performansını bugün İstanbul'a taşıyabilir, pist olarak herhangi bir sıkıntı yaşamazsa iki numaralı Deniz Adası'nın bir kere daha kazanıp biraz daha üst gruplara gözünü kırptığını görebiliriz. Favorim iki numaralı Deniz Adası. dört numaralı Yağız Turbo ilk günden beri beklentim olan bir isim. Son yarışında nihayet kazandı. Devamını getirme potansiyeli var. Daha sonra bir numaralı Has Has, yani bu hafta Adana'da özellikle iyi bir çıkış yakalamıştı ki İstanbul'a geldiğinden beri bir türlü şanslık peşini bırakmadı. Ya startı kötü aldı ya lehine şartlar yoktu. Bir türlü beklenen performans sergileyemedi. iki numaranın eksik koştuğu senaryoda bir numaranın Potansiyel ve baktığımızda iyi hazırlıklarla gelmesiyle sonuç alması muhtemel. iki numara sonrasında bir numarada şansın olduğunu düşünüyorum. Bir de beş numaralı Hızlı Miran, çok bir beklentim yok ama bu kadar at yazmışken bu kiloyla beraber karşıma almak istemedim. iki dört bir beş sıralamam, iki numara birkaç adım önde. İkinci koşuya bakacak olursak bir numaralı Surkentli startla beraber lider alıp bitirmeye çalışacak. Evet, sentetik pist performans çok ışıklı değil ama böylesine güzel bir gidişat yakalamışken temposunu oluşturup düzlüğe diri çıkıp bir şekilde direne direne kendisini foto attığını görebiliriz. Bir numaralı Surkent tarafında önceliği verelim. iki numaralı Turna'da sevdiği sentetik pisti start alacak. Normal şartlarda grup lehine ve şartlar çok uygun. Eğer eski Turnada'yı tekrardan sahaya yansıtabilirse şartları böylesine güzel bir şekilde bulmuşken sonuç alması muhtemel. Ve dört numaralı Fırat'ın gücü son yarışı ciddi hayal kırıklığı yarattı. Bakalım bugün tekrardan geleceği sentetik pistte iyi performans sergileyecek mi? bir, iki ve dört buradaki sıralamam. Üçüncü koşuya bakacak olursak burada önceliği ben altı numaralı Lukeris'e vereceğim. Yani bazı atlarla ilgili zamanda yorumlar yapmıştım. Mesela Brave Jumper da bunlardan biriydi. Ve altına eleştiriler de gelmişti. Ne ee, nasıl diyeyim? Yani bazı şeyleri, bazı atları yorum yaptığımızda devamlı şekilde geliyor. Mesela dün de işte Fehimoğlu ile ilgili yorumu. Dedim ki net bir kabakom atı değerlendirelim, kazandı. İşte bundan birkaç gün önce bir Maiden'da yine bir at vardı. Brave Jumper da bunlardan biriydi. İlerleyen zamanlarda grup yarış kazanacak diye yorum vardı ve altına yok ya bu at eşek bilmem ne diye saçma saçma yorumlar gelmişti. Lucaris'le de belki Brave Jumper kadar değil ama bir çıkışa geçme potansiyeli olduğu inandığım atlardan birisi. elli sekiz günlük arası var ama hazırlıkları çok yeterli. Büyük ihtimalle startla beraber ön tarafta konumlandığını göreceğiz. Evet, sert bir grup, iyi isimler var. Ama bence bu atın da bu gruptan aşağı kalır bir yanı yok ve altı numara Lucaris'ten iyi bir yarış görürsek, tatlı bir sürprize imza atarsa şaşırmayalım. Ben önceliği altı numara tarafında kullanıyorum. Önemli rakibi dört numaralı Pythagorean Theory olacak. Çim, sentik ayırt etmeden başarılı koşan bir isim. Son beşinci de fena değildi. Daha sonra üç numaralı Pro Sangue son zamanlar beklentinin altında kalsa da yazlıklarla geliyor ve bu grup normalde bu at için çok uygun. Hazırlıklarını sahaya yansıtması durumunda etkili sonuç alabilir. Son olarak da çok fazla şansı olduğunu düşünmüyorum ama her ihtimale karşı iki numaralı Münirtör deyip altı dört üç olmazsa olmazım, iki numara bütçenize göre yazabilirsiniz.
Dördüncü koşu ikinci altılı ganyanın başlangıcına gelecek olursak burada da önceliği yedi numaralı Jahera'ya vereceğim. İlk yarışı üçüncü elde ederken bir beklenti vardı bu attan. Performans da orta halliydi. doksan bir günlük arası var ama yaptığı hazırlıklar çok yeterli ve bugün baktığımızda ağır kilolu iki yaşında atlar var. Büyük ihtimalle Victory Star'la beraber Good View Glory belli başlı bir A G F alacaklar. Hem kilolar çok ağır hem de benzer stilli isimler ve evet bu atlar arda arda kazansa da çok böyle aman aman grupları geçmiyorlar. Biraz daha uygun şartları bulduğu için sonuç alıyorlar. Bugün de belki kazanabilirler ama bence kiloları bu kadar ağırken, benzer stil isimler varken her türlü sonuç çıkabilir. yedi numaralı Jahera eğer hazırlıktan sağa yansıtmayı başarabilirse bence önemli rakiplerini geride bırakıp tatlı bir sürprizle ikinci aldıgan başlangıcını gerçekleştirebilir. Önceliği yedi numaralı Jahera'ya veriyorum. iki numaralı Victory Star'la beraber üç numaralı Good View Glory'yi öyle ya da böyle yazacağız. Zaten baktığımızda ikisinin performansı grubun üzerinde, kilo olarak da gidişat olarak da olumsuzluk yaşamazsalar sonuç alabilirler. Daha sonra beş numaralı My Dear Dream, bir numaralı La Leva All Cielo. Bir de burada dikkatimi çeken bir at oldu. altı numaralı Alitalia. Hani videonun başında demiştim ya, bugün programda büyük ihtimalle favori plase, favori plase gidip bir yerde sert sürpriz, iki yerde belki sert sürpriz göreceğiz ve bu sert sürprizler kuponları yatıracak. Alitalia birkaç tane bültene baktığımda net sonuncu at. Bayağı bir geri planda kalmış, şans verilmiyor. Aslında bu atın hazırlıkları idman görüntüsü fena değil. Eğer o dediğim senaryo ile beraber önemli bir sürpriz burada gerçekleşecekse bunu altı numara gerçekleştirebilir. Çok kalabalık geçmeyi düşünenler, yeri olanlar altı numarayı atlamasınlar, bir şans versinler derim. yedi favorim, iki üç beş bir altı rakip. Beşinci koşuya gelecek olursak denk isimler bir arada ama iki isim sırıtıyor. Eğer bütçeniz çok yüksek değilse gidişat faktörü ve genel form durumları ile iki ata şans verebilirsiniz. Bunlardan biri dört numaralı Huçan Hüma. Genel olarak ikincilikler elde ederken iyi performanslar sergiledi ve genelde öne çıkan atın arkasında bekleyip sonuç almaya çalışıyor. Bugün öne çıkabilecek bir at yok. Eğer startı iyi alabilirse büyük ihtimal önlerde göreceğiz. Direkt olarak liderliği de alabilir. Çok da süratlenmesini beklemediğim yarışta önde diri kalıp koşuyu neticelendiren bir dört numaralı Uçan Hüma görebiliriz. Favorim. bir numaralı Beray Sultan biraz daha iyi gruplardan bugün kısmen daha lehine şartları bulduğu yarışa geliyor. Ön tarafa yakın konumlanması durumunda bu rakiplerini geride bırakabilir. dört ve bir olmazsa olmazım. Daha sonra üç numaralı Zinam'ın İstanbul pistinde fena değil diyebileceğimiz yarışları var. altı numaralı Devaşa, Yarış süratli gidecek olduğuna inansam altı numara favori önerirdim. Son yarışta bence net gidişattan kaybetti. Bugün yine yavaş gideceği için yarış biraz geri plana bıraktım. İlerleyen zamanlarda bu atı değerlendirelim. Sonrasında iki numaralı Eğrican, beş numaralı Ballı Ballı ve yedi numaralı Kır Papatyası da yazılabilir. dört bir üç altı iki beş yedi burası için sıralamam. altıncı koşuya bakacak olursak lehine şartları bulan, grubunda uygun olduğunu düşündüğüm altı numaralı Amandolo'nun kazanacağını düşünüyorum ve banko öneriyorum. Yani bu at son yarışa baktığımızda ya grup yarışta kaybetti ya da çok beklediği için kaybetti. Bugün hem mesafe uzun hem de yarış grup yarış değil. Koşan isimlerde ya önde gitmeyi seven atlar ya da performans olarak geriye gitmiş isimler, artık kazanma vakti geldi. Bu kadar uygun şartları bulmuşken altı numaralı Amandolo'nun kazanmasını bekliyorum ve iki altılı ganyan içinde banko öneriyorum. İkili alacaklar da bir numaralı Kolega'yı değerlendirebilirler. yedinci koşuya gelecek olursak çok tehlikeli bir yarış. Yani baktığımızda çoğu at eski performans sergilemiyor. Edgar mesela hazırlıkları iyi görünmüyor. Pitfall son zamanlarda iyi koşmuyor. Song Rising arasında iyi dönüş yaptı ama son devamını getiremedi. Bahreyn bir koşu önce kazandığı iyi bir performansla sonraki yarışı beklentinin altında. Inevitable zamanında çok iyi yarışlar yaptı ama son zamanlarda beklentinin altında. Magic Selectra, yani ben burada Magic Selectra ile başlayacağım. Hem genç hem daha az yıpranmış bir isim. Her zaman derim gençliğimiz var. O yüzden de Magic Selectra yıpranmış rakiplerinin yanında gençliğini konuşturarak zamanında zaten iyi yaptığı sentetik yarışları var ve bu koşuyu kazanma başarısı gösterecektir. Ben burayı kalabalık geçip biraz da son ayaklarda risk alacağım. Kısa geçmeyi planlıyorum ama eğer ikinci bir tek arıyorsanız, bütçeniz de çok yüksek değilse dört numaralı Magic Selector'ı farklı bir tek aday olarak değerlendirebilirsiniz. Önemli rakibi beş numaralı Taş Ticket çim pistte bir tık beklentinin altında kaldı normal bir şekilde. Bugün tekrardan başarılı olduğu sentetik pistte performansını arttırıp rakiplerini geride bırakmaya çalışacak. Sonrasında sekiz numaralı Song Rising, yedi numaralı Pitfall, bir numaralı mister Gino, üç numaralı Inevitable, iki numaralı Bahreyn ve altı numaralı Edgar yazılıp burası kapatılmaya kadar gidilebilir. Burayla ilgili şu yorum yapabilirim. Ya dört numara veya beş numarayla iki at yazılıp risk alınacak ya da diğer atın tamamına şans verilip kapatılacak. Başka bir ihtimal bu koşu için zor gibi görünüyor.
sekizinci koşuya gelecek olsak dikkatimi çeken iki at oldu. Bunlardan biri yedi numaralı Age of Sky. Hazırlıkları ve idman psikolojisini çok beğendim. Eğer bunları sahaya yansıtabilirse kazanarak başlama ihtimali çok yüksek. Net bir şekilde favorim. Rakibi de iki numaralı Quarters of Glory olacak ki bu atın bazı çalışma kötü görünebilir ama detaylı baktığımızda iç pist çalışmaları derece olarak kötü. Ama sentetikte yaptığı çalışmalar iyi. yirmi birlerde bir makinesi, işte uzun çalışması sentetikte çok etkili. Yani net bir sentetik iyi performans sergileyeceğinin sinyallerini veriyor. O yüzden de iki numarayı bu kategoride değerlendirebiliriz. yedi ve iki. Olmazsa olmazım, bütçesi yüksek olmayanlar burayı da iki atla geçmeyi deneyebilirler. Biraz daha at yazmayı planlayanlar dört numaralı Colson ve beş numaralı Vermitor yazıp yedi iki önce dört beş daha sonra sıralamasıyla geçebilir. Günün kapanışına gelecek olsak lehine şartları bulan bir sekiz numaralı Cucurella var. Bir koşu önce sentetik pistte kötü koşmuş gibi görünebilir ama o gün startı yalamadı. Koşuyu en geri takip etti ve sonlarda biraz daha sert gelip fark kapattı ama sonuç alamadı. O yüzden sentetik pist performans kötü olarak algılamayalım. Bugün tekrardan sentetik piste çıkacak. Startla beraber liderliği alacak. Çok da zorlayabilecek, üzerine gidebilecek, baskılayabilecek bir rakibi yok. Apranti o tempoları ayarlayabilirse bu kiloyla beraber böylesine şartları bulmuşken sekiz numaralı Cucurella'nın bir beyaz bayrak yarışını imza atması çok çok muhtemel. Net favorim. Rakip olarak tek bir at önereceğim. üç numaralı Filius Ventus. Aprantilere baktığımızda bence en iyi apranti üç numaraya binen apranti arkadaşımız. Genel olarak iyi yarışlar binip iyi de sonuçlar alıyor. Filius Ventus aslında kötü bir at değil ama bir tık kazanma anlamı sorunlu bir isim. Apranti'yle beraber bunu giderip rakiplerini geride bırakırsa şaşırmam ki bugün tekrardan eski takılana döndüğünde söylemek isterim. Son ek için sıralamam sekiz ve üç deyip bugünkü İstanbul yorumlarını tamamlıyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Herkese bol bol şanslar, mutlu pazarlar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Türkiye Jokey Kulübü yasal bayisi BiTalih sundu.